Merhabalar dostlar, ben Anıl Yılmaz. Bugün sizlerle beraber Zula'nın İran sunucusundayım. Gördüğünüz gibi Atlantis desene benzer desenler gelmiş ve Farzin kardeşim çıkarmış, biraz da deste bırakmış bizlere. Şimdi sizlere hem onları göstereceğim hem de oyun içinde görüntülerini göstereceğim. Gerçekten Karambit'te çok güzel durmuyor mu? E, Zula İran'da yılbaşı bayramıymış. Yani onlar e, başka takvimi kullanıyor. Tam şu an hatırlamıyorum ama E, onların tatiline özel gelmiş bu desenler dostlarım ve Zula altının da acayip indirim olmuş. Yani e, yüz bin Zula altını on ya da on beş lira tekamül ediyor diye biliyorum. Belki daha pahalıdır ama o civarlar dostlarım. Ve gördüğünüz gibi desenler çok güzel. Hem şimdi deste açacağız hem de oyun içinde sizlere göstereceğim. Umarım bu videoya like atın, like atıp abone olun kardeşlerim. Sizlerle beraber daha fazla böyle videolar çekelim. Ve dostlarım gördüğünüz gibi şimdi hızlı bir şekilde açılıma geçelim. Oyunun orijinalini bozmadım, dili değiştirmedim. Her şey ters, biraz değişik olacak ama e, böyle olacağını daha iyi düşündüm dostlarım. Buyurun videoya. Dostlar şöyle e, çantamıza gelip birazdan desenleri göstereceğim ama şöyle gördüğünüz gibi e, burada hepsi duruyor. E, şu Atlantis desen olması lazım. Bizim e, sunucuda öyle çünkü. Hangi silah geldi? P doksana lazer geldi. İnşallah dostlarım olmayan silahlara çıkartabiliriz. Aa, bir tane daha açtım. Normalde direkt açmayacaktım. Mehmetçik Pro geldi. Var mı? İnşallah yoktur. Bakın görüyor musunuz? Değişik değişik anahtarlıklar da var bu serverda. E, iki tane bırakmış bir de kardeşim. Sağ olsun. E, hesabında za var mı bilmiyorum. Belki marketten alabiliriz. Bir sıkıntı yok. Alabilirsin demişti. Şöyle hangi desteydi o? Bakın Zula İran'da böyle desteler bu şekilde dostlarım. Herhalde en son gelen şu muydu? Çünkü burada ünlem işareti var. Bu turbo olsa muhtemelen budur ama bu anahtarlık sanki. Bir de bunun e, deseni <laughs> olması lazım ama şu anda yanlış bir şey almaktan da korkuyorum. Bayağı deste var. E, bu o bak orada şeyde satılıyor. Susturucu desteler de satılıyor. Görüyor musunuz dostlarım? Mesela bizim serverda onlar sadece şeyden geliyor. Bu da nişancı olması lazım. Şimdi yan, acaba o deste hangisiydi ya? Şimdi yanlış yere girmek istemiyorum. Set falan geliyor mu bu tarafa? Bakayım şöyle bir. <laughs> Bayağı enteresan. Bakın böyle setler de var. Şimdi hangisini alayım, hangisini şey yapayım bilmiyorum. O yüzden dokunmak da istemiyorum. Çünkü yazılar çok değişik. Bunları açalım. Bu arada bir efsane de buradan geldi. Leon bire dürbün geldi. Bir tane daha var. Onu da açtım. Yani bu sunucu bu şekilde dostlarım. Oyun içinde bak gireriz, orada gösteririz. Olmadı daha sonra tekrardan o destelerden alın, aldığı zaman açarız. Şimdi yanlış yere girmek istemiyorum. Zavar hesabında ama ne kadar zavar onu da bilmiyorum. Bu arada Vendetta geldi ama hangi silah geldi? Arkadaşlar çok değişik değil mi yani? Kendi dilimiz olmayınca böyle oluyor. M dört A bir bu şekildeymiş. Şu tersten <laughs> gidiyoruz. Şu taraftan gidelim. Bakalım A W P'sinde kuantum var. O deseni gösterir muhtemelen. Üst eklentisini falan da merak ediyorum. Bizdekiyle aynı mı diye. Böyle olmayanlar bu tarafta olması lazım.
Ee, şu. Bu nasıl bir üst eklenti lan? Böyle. <laughs> Dostlar çok değişik değil mi? Baksanıza abi. Aslan gibi böyle enteresan bir desen gelmiş. Bunun deseni nasılmış? Atlantis'e çok benziyor ama Atlantis mi değil mi onu da çözemedim. Bakın karpuz desen, balık desen falan da var bu tarafta. Böyle gelelim tekrardan. Acaba e, silahları çıkarmış mı? Ona da bakarız. Bu neymiş ya? Galatasaray desen burada da varmış. Olmayan desenlerden bu değil. Bu olması lazım. Bu Atlantis'in aynısı zaten ama üst eklenti çok değişik. E, silahlarda varsa şimdi kullanacağım dostlarım. M dört bu şekilde. Bunda desen veyahut da üst eklentisi yok. M üç bir tane silahta vardı sanki. Kartlardan görmüştüm. Scout böyleymiş. D S R bir, A U K A üçte yok. E, bunda <laughs> efsaneleri bu tarafta gösteriyor gördüğünüz gibi. Karambit'te vardı. Karambit'te deneriz. Bir Sniper'da varsa çok güzel olacak ya. Sniper'da bulabilirsek onu. Osmanlı Kar doksan sekizin bakalım, ah be. Bir olaydı. Direkt denemek isterdim. Çeytak'ta var mı? Çeytak'ta da yok maalesef. Ee, o desenin destesine gideceğim dostlarım. Deagle. Deagle'da da yok zaten. O desenin destesinden alıp açmaya çalışacağım. Karambit'te var. Bakın Karambit'te bu şekilde. Böyle özelleştir dediğimiz zaman nasıl bakıyorduk oraya kartlar bölümüne? Aynen buradan bakıyormuşuz. Bu efsane olması lazım. Bu desenler ama hepsini gösteriyor. Yok. Nasıl bakıyorduk lan? <laughs> Çok değişik. Desen olarak var mı diye bakıyorum şöyle. Üst eklentiye gelelim. Yaptık abi. <laughs> Nereye girdik? Destansı eşsiz. Şu efsane herhalde aynen. Üst eklenti. <laughs> Görüyorsunuz dostlarım, ezbere ezbere de olsa bir şeyler bulmaya çalışıyorum ama A U K'ta var. A U K'ta görebiliriz bu arada. Böyle özelleştir dediğimizde hem karambit hem A U K'ta iyi oldu. A U K çünkü çok kullandığımız silahlardan. Nasıl <laughs> geliyorduk oraya da? Buradan A U K'u seçelim. Dur. Çanta, silahlar. A U K. A U K neredesin kardeşim? Göster artık bana kendini. Vallahi bulamıyorum arkadaşlar. Çok zor yani. Geçtik mi yok? Ha, burada buldum. Özelleştir olması lazım. Tamam. Kendisine bütün her şey gitti. Gitmeseydi iyi olurdu. Üst eklentisine bakacaktım. Osmanlı. Evet dostlarım. O üst eklentisi de güzelmiş. Şuna bir kombin yapalım. Oyun içinde görünem. Altın kuantum var mı Ogun? Yokmuş. Neyse sıkıntı yok. Lan yanlışlıkla çıkardım.
Şöyle yapalım. Desen tak. Aa, lazeri de varmış bu arada. Lazer de bu şekildeymiş. Anahtarlığı yok. Yıldırım desenle çok güzel durdu. Altın desen varsa daha iyi olabilir. Yani şunu ön plana atmak istiyorum. Yıldırım desenle tam ön plana atamadım. Ön planda durursa çok daha güzel olacaktır. Bu da sade olmasın. Yıldırım desen çok parladığı için direkt ön plana atamadım ama yıldırım alacağım. Uyumlu olsun en azından. Aslında horozla da uyumlu oldu. Biraz da ön planda durdu değil mi dostlarım? Yıldırım desen de güzeldi. Acaba oyun içinde F yaptığımızda ön plana atar mı? Şöyle bir alalım dostlarım yanımıza. Ee, bu arada şu desen hangisiydi? Üst eklentiye gelelim. Nereden çıkıyormuş o? Hani böyle kartlarda ara vardı ya, direkt buluyordunuz. Valla şu anda bulamıyorum. Herhalde olmayan şeyden bakıyorduk. Dur bakayım. At şu olması lazım. Avuk. Yok canım, bu değil ya. Direkt o desenden çıkan hangisi acaba? Neyse kardeşlerim, biz oyuna bağlanalım artık. Ee, stil karambit avuk şu herhalde. Tamam. Blok böyle kalsın. Avuk. Şöyle bir oyuna girelim dostlarım. İnşallah olmuştur. Acaba hangi odaya gireceğiz onu da bilmiyorum. Bu rekabet. Böyle bir sabotaj maçı var mı? Yok, internet kafe olmaz. Herhalde bu sabotaj maçı. Girdim vallahi dostlar. Zoraki moraki bir odaya <laughs> girdik. Ulan odada başlamamış daha. Başlasaymış daha iyi olurmuş. Neyse, oyun içinde görüşürüz dostlarım. Evet dostlar, şöyle gemi haritasına girdim. Bakın üst eklenti bu şekilde duruyor. Şöyle bir fotoğraf alırsak güzel olur. Hatta şöyle yakınlaştıralım. Gördüğünüz gibi gerçekten muazzam. F yaptığımızda da bu şekilde duruyor. Yani e, bence güzel olmuş. Şöyle bir de bakalım. Pingimiz de var biraz. Bir kişi aldık. Güzel. Yani kullanışı güzel. Böyle ince göstermesi hoşuma gitti açıkçası. Tekrardan <laughs> devam edelim. Bir de karambit de vardı. Karambit'te de bu şekilde. Oo, çok güzelmiş lan karambit. Biraz daha parlak olsa daha iyi olabilirmiş. Böyle çok öncelerden sunucuda oynamıştım. Ayarlarım kalmış. Fare ayarlarım falan. O da silinmemesi güzel olmuş. İran'a girmek çok kolay aslına bakarsanız dostlarım. Zor değil. Hemen girebilirsiniz. Bayağı da kalabalık sunucusu var. Öldük ama nasıl öldük ben de anlamadım. Devam edelim kardeşlerim.
O da gitti. Güzel. Bir bomba atalım şuradan. Ölüm maçı biraz fazla pinkli ya. Aslında ölüm değil de şeye girseydik sabotaja belki bu kadar kasmazdı. Ölüm maçı olduğu için herhalde çok adam gelip gidiyor ya. Ping biraz daha fazla olabilir ama yine de akıcı şu anda, bir sıkıntı yok. Sadece gördüğünüz gibi dostlarım biraz yani adamı vurduktan sonra zaman geçmesi gerekiyor. O da işte bizi öldürüyor maalesef. Sıkıntı yok, sonuçta program kullanmadan başka sunucuya giriyorsun. O kadar olur bence. Ama yine de güzel gidiyoruz. Fena değiliz. Böyle şuradan yardırsak. Bu arada güzel ama biraz ekranı kaplıyor. Ne oldu lan? Oyun bitti herhalde. Ee, bir de dostlarım sizlere şeyi göstereyim. Özelleştir bölümünden işte e, full versiyonunu göstereyim. Öyle kapatalım. R doksan sekize. Evet. Ee, zaten hiç desen olmadığı için direkt buradan Türkiye'de sunucusunda görebiliyoruz ya. Oradan bakacağım. Anahtarlığına, her şeyine. Dinozora benziyor değil mi? Dinozor gibi. Lazerine bakalım. Zaten lazerini gördünüz. Bir de sniper'da görün. Lazeri bu şekilde. Ön eklentisi yok maalesef. Ha, var da onu da alayım. Kendi ön eklentisini alayım. Üst eklenti bu şekilde. Ön eklentisi hangisi bununki? Bayağı da ön eklenti gelmiş. Hangisi lan? Bu herhalde. Değil mi? Bu oyuncak mı yoksa? Oyuncak bu. Muhtemelen budur. Bu da olabilir. Çözemedim. Bu da olabilir. Herhalde bu. Yanlışım varsa düzeltin kardeşlerim. Ön eklentisi güzel değilmiş. Üst eklentiyi taktık. Desenini takalım. Desen zaten görmüştünüz az önce. Bu muydu? Aynen bu desen. Desen biraz uyumsuz olmuş. Kill sayacını göstermeye zaten gerek yok diye düşünüyorum. Bir de F P S aldığımız zaman üst eklenti çok değişik. En azından bir görebilseydik çok güzel olurdu. <laughs> Evet dostlarım, <laughs> Allah'a emanet.